Merhaba, ben Ekonometri Bölümü öğrencisi Yaren Altun.
Merhaba, ben Ekonometri Bölümü öğrencisi Cansu Şirin. Biz ödevimizde Türkiye'deki beyin göçü olayını ele aldık. Beyin göçü, nitelikli iş gücünün bir başka ülkeye gidip geri dönmemesi olarak tanımlanmaktadır. Beyin göçü, ülkeler arasındaki ekonomik uçurumun sonucu, aynı zamanda da bunu artıran bir etkendir.
Göç eden elemanların %51'i tıp, %40'ı mühendislik, %5'i tabii bilimler ve %3'ü sosyal bilimler alanlarındadır. Ancak son yıllarda daha önce de belirttiğimiz gibi göç edenler arasında doktor oranında azalma görülmesine karşılık mimar ve mühendis oranında artış vardır. Mimar ve mühendis göç oranının artışı konusunda özellikle hangi mühendislik branşlarında göçün yoğunlaştığı da ülkemiz açısından önem taşımaktadır. Zira mimar, inşaat mühendisi gibi mühendislik branşlarında arz fazlası görülmesine karşılık elektrik, maden ve harita mühendisliği branşlarında bir açıkla karşı karşıya bulunmaktayız.
Nüfus projeksiyonlarına göre genç nüfusun toplam nüfus içindeki oranının 2025 yılında %14, 2030 yılında %14, 2040 yılında %13, 2060 yılında %11 ve 2080 yılında %11'e düşeceği öngörüldü.